19 Eylül Cuma BİM mutfak ürünleri. Sebze bıçağı 20 lira, tek fiyat plastik ürünler 27 lira, kapaklı kavurma sacı 32 cm 499 lira, bambu tablalı çerezlik üçlü 299 lira, mandal çeşitleri 20'li 35 lira, aşure tenceresi 30 cm 12 litre 799 lira, sunum tabaklı fincan 160 cc 329 lira, düdüklü tencere seti 3,5 ve 7 litre indüksiyon tabanlı 1199 lira, kilitli saklama kabı 800 cc 99 lira, bambu tablalı çerezlik kase dörtlü 399 lira, kilitli saklama kabı 1200 cc 129 lira, çiçek motifli kupa 210 ml 149 lira, kilitli saklama kabı 1900 cc 169 lira, çift renkli kase 14 cm 59 lira, bulaşık matı 59 lira, lav dondurmalık 250 cc 39 lira, bambu kapaklı organizer çeşitleri 49 lira, bambu kapaklı renkli cam sürahi 1200 ml 329 lira, kase 4 litre 39 lira, altın rimli 2 katlı kurabiyelik 199 lira, dikdörtgen saklama kabı üçlü 49 lira, altın rimli 6+1 pasta servis seti 299 lira, kapaklı hamur leğeni 14 litre 109 lira, altın rimli cam kase üçlü 89 lira, altın rimli ayaklı kek tabağı 189 lira. Dekorlu emaye çaydanlık 999 lira, dekorlu emaye saklama kabı üçlü 549 lira, akasya kesme sunum tahtası 179 lira, bambu dönen sunumluk 25 cm 199 lira, badya 9,5 litre 49 lira, desenli akasya servis seti ikili 199 lira.